Geçtiğimiz aylarda Kartalkaya'da yaşanan elim yangın olayından sonra kamuoyunun bildiği üzere yangın yönetmeliğiyle ilgili yeni düzenlemeler yapılmıştı. Bu düzenlemeler de maalesef bölgemizdeki faaliyet gösteren birçok tesisin hali hazır durumuna negatif etki yapmıştı. O süreçten bugüne kadar da bizlerin yaptığı çeşitli girişimler oldu. Burada odamızda toplantılar yaptık sektör temsilcileriyle. Ankara'daki ziyaretlerimizde bu konuyu ele aldık. Bölgenin taleplerini dile getirdik. Cumhurbaşkanımızın imzasıyla yayınlanan yeni bir yönetmelikle bu yıl sonuna kadar ek bir süre verildi. Eksiklerin giderilmesi anlamında turizm sektöründe faaliyet gösteren başta otelcilerimiz olmak üzere birçok işletmeyi de rahatlatmış oldu. Ben bu konudan dolayı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a, geçmiş dönem Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, Turizm Bakanımıza, Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımıza ve yerelde de Alanya Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar olabildiği ölçüde koordineli bir şekilde esnafımızın, iş insanlarımızın sıkıntı yaşamaması adına verdikleri desteklerden dolayı geçen hafta Cumhurbaşkanı Yardımcımızı ziyaret eden TOBB Başkanımız bizden bir bu konuyla ilgili rapor istemişti. Taleplerimizi dile getiren biz o raporu da iletmiştik. Öyle anlıyoruz ki o gönderdiğimiz raporun neticesinde yapılan görüşmede bugün sonuç vermiş durumda. Önümüzdeki günlerde de bu yönetmelik üzerinde ufak tefek biraz daha iyileştirici çalışmaların yapılacağı da duyumlar arasında İnşallah yıl sonuna kadar ya da en geç önümüzdeki sezon başına kadar da bölgemizde eksiği olan tesisler eksiklerini tamamlayıp sezona sorunsuz başlayacaklardır diyorum ve herkese desteklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.